Şirin Sürücü Kursları ile motokurye kariyerinize başlayın. Motokurye olmak, hızlı büyüyen e-ticaret sektöründe hem özgür bir çalışma ortamı hem de yüksek kazançlar sunuyor. Şirin Sürücü Kursları olarak bu heyecan verici kariyere adım atmanız için ihtiyacınız olan A iki ehliyetini hızlı ve güvenilir bir şekilde almanıza yardımcı oluyoruz. Motokurye olmak için öncelikle en az A iki motor ehliyetine sahip olunması gerekiyor. Motosiklet ya da genelde kuryeler tarafından tercih edilen scooter alınması ve şahıs şirketinin kurulması gerekiyor. Son olarak kısa süre içinde A iki ehliyeti almak kalıyor. Motokuryeler seçtikleri saat aralıklarında slotlara göre çalışabiliyor. Ortalama olarak günde on iki on üç saat çalışsalar da bu süre dahilinde sürekli motosiklet kullanmıyorlar. Akıllı telefonlarına sipariş düştükçe ürünleri alıcıya götürüyorlar. Belirlenen bölge içinde çalıştıkları için maksimum on beş ila yirmi dakika arasında ürünü alıcıya yetiştiriyorlar. iki bin yirmi beş yılı ile birlikte e-ticaret siteleri motokuryelerin ücretlerine yüzde kırka varan zamlar yaptı. Paket başına kazanç altmış dört buçuk lirayla doksan iki lira arasında değişim gösteriyor. Bunun nedeni ise çalışılan saatlerle ilgili. Gündüz ile gece arasındaki ücret farkının olması normal kabul ediliyor. Gece çalışan motokuryelerin paket başı ücretleri doksan iki liraya kadar çıkıyor. Ayrıca günlük bonuslar da cabası. Günlük bonuslar otuz iki paketten sonra beş yüz lira olarak hesaplarına tanımlanıyor. altmış paket ve üzerine bin lira olarak hesaba yatıyor. Haftada iki yüzden fazla paket dağıtan bir motokuryeye dört bin liraya kadar bonus yatırılıyor. dört yüz yirmiden fazla paket dağıtan motokuryeye ise on bin lira haftalık bonus yatırılıyor. Günde on on iki saat çalışan bir motokurye ortalama olarak kırk ve üzerinde paket dağıtabiliyor. Böylece günlük olarak altı yüz lira bonusu zaten hemen hak ediyor. Bunun dışında paket başı ücretlerin ortalama yetmiş lira olduğunu varsayarsak günlük iki bin sekiz yüz lira dağıttığı paketlerden kazanç sağlıyor. Haftanın altı günü çalışan bir kuryeye iki bin sekiz yüz lira günlük paket kazancı, üç bin altı yüz lira günlük bonusların toplamı, beş bin lira haftalık bonuslarla birlikte her hafta hesabına yirmi beş bin dört yüz lira yatıyor. Aylık kazancı da yüz bir bin altı yüz liraya yükseliyor. Bu kazançlar ortalama olarak veriliyor ve çalışma saatleri farklılaştıkça genelde kuryelerin kazancı yüz yirmi bin ila yüz elli bin lira arasında değişiyor. yüz elli bin lira civarında kazanç sağlayan motokuryenin eline net olarak yüz yirmi bin lira para kalıyor. Beyaz yakalı plaza çalışanlarının ortalama otuz otuz beş bin lira ücretlere çalıştığı varsayılırsa motokuryeler yüz elli bin liralık sermaye ile beyaz yakalılardan dört kat fazla kazanıyor.
Şirin Sürücü Kursları ile hedeflerinize ulaşın. Bizimle iletişime geçin ve A iki ehliyetinizi alarak motokurye kariyerinize ilk adımı atın. Şimdi harekete geçin, geleceğinizi hızlandırın.